Biz aslında hepimiz bir cennet ideali için yaşarız. Yaptığımız işi cennete dönüştürmek için. Neyse o, onu en iyisini yapmak için. Yani işine aşık insandan bahsediyorum. Ama öyle şartlar olur ki sen böyle çok şey yaparsın, değişirsin, dönüşürsün, gelişirsin, yeni girişimlerin olur falan. Bir türlü o cennet ya da ödül hissini yaşayamazsın. Yani tam oldu diyemezsin bir türlü. Çünkü şartlar çok hızlı değişmektedir. Dün trend olan bugün işte nedir, out'tur bilmem ne.
Değişir. Aynen.
Böyle devamlı bir zihinsel durum değiştirmen gerekir ama aynı zamanda bu senin işte yaptığın işi, yaşam biçimini de sürekli değiştirmeni gerektirir. Böyle bir hayat yaşayamayacağımıza göre biz belli bir hatta gideriz ve zaman ve şartlar yavaş yavaş bizden uzaklaşır. Ve bir süre sonra kendi işimizi yapış biçimimizin körlüğü içerisinde hapsoluruz. Ve diğer seçenekleri görmez hale geliriz. İşte bu durumlarda aslında senin içinde bir yer, benim içimde bir yer diyor ki bak gözünü seveyim şimdiye kadar iyi gittik. Ama bir dur, bir dur.